İsrailli emekli albay Eran Lerman katıldığı bir televizyon programında Türkiye ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Lerman, Türkiye ile olası savaş durumunda İsrail'in kesinlikle hazır olmadığını ve bu ihtimalden kaçınmak için çaba gösterdiğini söyledi. Lerman, İsrail ordusu NATO'nun ikinci büyük ordusu olan Türk ordusuyla savaşa kesinlikle hazır değil. Onlarla karşı karşıya gelmemeyi dilemeliyiz dedi. Türkiye'nin gelişmiş askeri sanayisine dikkat çeken Lerman, Türkiye'nin savunma sanayi ve özellikle Bayraktar İHA'larının bölgedeki dengeleri kökten değiştireceğini belirtti. Diğer yandan İran, İsrail'le yaşanan son çatışmanın ardından hava savunma sistemlerini güçlendirmek için harekete geçti. Yetkililer Çin ve Rusya'dan hava savunma sistemi alımı için görüşmelerin sürdüğünü açıkladı. İranlı üst düzey komutanlar ordunun daha yetenekli hale geldiğini iddia ederken İsrail'le yeni bir çatışma durumunda karşılık vermeye hazır olduklarını belirtti. Haziran ayında İsrail'le yaşanan 12 günlük savaşın ardından İran askeri hazırlıklarını hızlandırdı. Tahran yönetimi İsrail'le yaşanan son çatışmanın ardından hava savunma kapasitesini artırmak amacıyla askeri bütçesine ek kaynak sağladı. Salı günü İran Parlamentosu Ulusal Güvenlik ve Dış Politika Komisyonu üyeleri Silahlı Kuvvetler Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Abdurrahim Musavi ve yardımcılarıyla bir toplantı gerçekleştirdi. Toplantıda ordunun mevcut savunma durumu ve son çatışmadaki operasyonlar ele alındı. Komisyon üyesi Fada Hüseyin Maleki yaptığı açıklamada hava savunma sistemlerinde meydana gelen hasarın onarılması için önemli miktarda ek bütçe ayrıldığını duyurdu. Çin ve Rusya'dan hava savunma sistemi satın alımı için görüşmelerin devam ettiğini ifade eden Maliki, yakın gelecekte sonuç alınmasının beklendiğini söyledi. İranlı yetkili savaş uçağı temini için de gerekli adımların atıldığını belirtti.